Ya Selim, yaptığın çok hoş bir hareketti. Çok teşekkür ederim.
Ne demek canım? Lafı bile olmaz. Sizi yalnız bırakacak değildim ya. Parmağına ne oldu?
Bilmiyorum, kaşınıyor.
Selimciğim, ya bu temizlik işi konusunda boş yere yorulacağın için çok üzülüyorum. Senin için zaten her konuda üzülüyorum. Ayrıca da Selim, bak görürsün, çok pişman olacaksın. Senin uğruna kendini feda ettiğin bu arkadaşın yarın kesin okulu kıracak. Ben tanırım böylelerini, zora gelemezler. Ah, görevden kaçarlar.
Hiç de bile.
Evet takım, nasılsınız bakalım? Görevinize hazır mısınız?
Hazırız hocam.
Hazırız, hocam.
Bunları temizlemekle başlayabilirsiniz.
Abi nasıl oldu şimdi bu?
Tepsiler resmen üstüne uçtu adamın.
Harbi ha.
Ya çocuklar, kolay gelsin. Bir şey duydum. Bütün bu okulu sizin sınıf bugün temizleyecekmiş, doğru mu?
Evet hocam. Ama Tuğçe, Berna, Ebru hariç.
Hoppala. Niye?
Hulki Hoca ya.
Hah.
Siz bir konuşsanız Dilaver Müdürle. Tuğçe ve diğer ikisi sırf zengin çocuğu olduğu için temizlikten yırttılar.
E, e, e,
Haksızlık bu olmaz yani.
Ben mi?
Evet.
Ben hayatta söyleyemem çocuklar. Ben ben diyemem öyle bir şey.
Hocam siz konuşmazsanız kimse konuşamaz.
Aha.
Siz ki öğrenci haklarının yılmaz savunucususunuz.
Siz, siz, siz bizim gururumuzsunuz.
Onurumuzsunuz.
Yapma ya. Öyle miyim gerçekten?
Tabii siz bize destek olmayacaksınız. Orası ayrı.
Eyhat.
Batsın bu dünya.
Gitsin buraya.
Bitmesin be, bitmesin. Ben ki öğrenci haklarının yılmaz savunucusu Hulki. Şimdi gidip müdür Dilaver'le konuşuyorum. Bekle beni Dilaver.
Çok yaşa canım. Çok yaşa.
Üşüttüm galiba.
Sevgili seyirciler, bu şarkımı beni üç cümlesiyle derin acılara gark eden Selda Hanım için okuyorum efendim. Yıllar yılı deneren, dert yolunda deneren, neyde de sonuncuyum, kahrediyor sevdan beni, acıların müdürüyüm. Yer. Ne oldu ki hoca, gene ne var?
Haksızlık var müdür bey.
Var. Haksızlık var. Ben onu bütün kalbimle sevdim, inandım ona, bağlandım. O ne yaptı? Ey?
Kim efendim?
Ya sen niye geldin?
Ha, müdür bey şimdi ben öğrenci haklarının yılmaz savunucusu olarak öğrencilere vermiş olduğunuz bu temizlik görevinde öğrencilere eşit davranmanızı, zengin öğrencilere ayrıcalık yapmamanızı ve...
Yapıyorum işte. Var mı diyeceğin? Yapıyorum işte. Var mı diyeceğin?
Yok efendim.
O zaman hep beraber Hulki. Ne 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 ne. Huzurlarınızdan ayrılırken ben Küçük Dilaver hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Ne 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 ne.
İşte bu kadar.
Heh. Hulki Hoca, ne oldu, hallettiniz mi temizlik meselesini he?
Nerede? Yok yok yok. Benden öğrenci haklarının yılmaz savunucusu falan olmaz. Ben tırsak adamın tekiyim çünkü.
Yok Hulki Hoca, aslında siz...
Ya geliyorum geliyorum.
Ne oluyor yavrum? Ne bu gürültü? Niye doğru dürüst yürüyemiyorsunuz? Sizin yüzünüzden sanatımı icra edemiyorum. Size müdürlük görevimi icra edemiyorum şurada.
Dizimin üstüne düştüm abi ya.
Sen hala burada mısın?
Yok ben gittim müdür bey.
Nasıl kaydık ya? Of.
Anlamadım ki.
Of ya, of çok acıyor.
Sen, sen bana yıllar önce aşık olduğum ancak aşkımı bir paçavra gibi yere atmış birini hatırlatıyorsun. Nerede mikrofonum? Nerede?
Allah'ım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.